Evet gençler, bugün yılbaşı olduğundan dolayı hiç ders istemeyeceğiz. Yani çekiliş yapacağız. Çekilişte herkes istediği gibi hediye alsın ama tek şartla. Pahalı hediye aldığımızda çekiliş iptal. O yüzden ucuz hediyeler alın, tamam mı? Tamam. Öf, ben Sude Naz'ım. Her istediğimi de alırım. Sus Sude Naz. Abi ne yapayım ama? Tamam. Tamam hocam.
Bir saat sonra.
Evet gençler, getirdiniz mi hediyeleri? Hocam ben Siri'ye parfüm aldım. Bir saniye, parfüm de Sude Naz kaç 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 liraya parfüm aldım? bin sekiz yüz doksana. Yuh Sude Naz, o kadar da pahalı ürün alınmaz. Öf, yeter artık ya Sude Naz. Senin yüzünden çekiliş yapamayacağım sınıfta. Kaç kere dedim pahalı ürün alınmayacak diye. Artık bundan sonra sınıfta çekiliş yok. Ama hocam aması maması yok. Beni dinleyin. Ama pahalı ürün almazsanız çekiliş yapacağım. Tamam mı? Tamam hocam. Haydi. Haydi Sude Naz'cığım. Ben de sana bir kitap almıştım. Onu hediye ediyorum.
Bu ne?
Aa Sude Naz, ne oldu? Ne güzel sana kitap almıştım. Beğenmedim mi yoksa? Uğraştım hatta almak için.
Olsam kaç yıl hapis yatarım? Gel buraya!
Aa, hocam yardım edin, Sude Naz beni boğuyor. Boğuyor hocam, yardım edin. <sighs> Hala kaos var. Neyse. Biz hediyelerimizi verelim artık. İşte Sonic, sen ne aldın oğlum? Hocam, hocam ben hediye olarak. Sonic sen ne aldın oğlum? Hocam ben hediye olarak Your Forger'a güzel bir video oyunu aldım. Peki ya sen? Ben de ona bir peluş aldım. Peki ya siz? Hepimiz aldık. Neyse o zaman haydi hediyeleri verelim. Arkadaşlar, umarım iki bin yirmi beş yılı sizin için çok güzel ve eğlenceli bir yıl olur. He bu ara bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. iki bin yirmi beşte P B Girls videolarına sakın katılın ve abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.